Herkese merhabalar. Bu videomuzda Game of Thrones'un tarihine giriş yapacak ve surun kuruluşuna kadar geçen olaylara kısaca değineceğiz. Bildiğiniz gibi 7 krallık Westeros kıtasında bulunur ve bu kıta Game of Thrones evrenindeki bilinen 3 kıtadan biridir. Westeros'ta insanların tarihi Kral Robert'ın tahta çıkışından 12.000 yıl öncesine dayanır. İnsanlar kıtaya güneyde yer alan Dorne topraklarından gelmiş, kıtanın sakinleri olan ormanın çocuklarına karşı üstünlük sağlamışlardır. 2000 yıl boyunca devam eden savaşın ardından insanların açık arazilerde, ormanın çocuklarının ise ormanlarda hüküm sürdüğü bir anlaşmaya varılmıştır. Bu anlaşma dönemi binlerce yıl varlığını sürdürecek soylu ailelerin ortaya çıktığı dönemdir. 2000 yıl süren barış ortamından sonra uzun gece gelir. Uzun gece bir nesil boyunca sürer, Akgezenler kuzeyden, her zaman kış diyarı olarak bilinen topraklardan gelerek insanların çok büyük bir kısmını öldürürler. Bu mavi gözlü ve soluk tenli yaratıklar öldürdükleri insanları canlandırır, köleleri yaparlar. Akgezenler konuştuklarında buz çatlamasına benzer bir ses çıkar ve güneş ışığından çekinirler. En sonunda Şafak Savaşı'yla insanların ve ormanın çocuklarının kurduğu birlik Akgezenleri ejderha camıyla yapılmış silahları sayesinde yener ve uzak kuzeye püskürtür. Bu savaşın kahramanı Azor Ahai'dir. Kılıcı ışık getiren ve Azor Ahai'nin ismi binlerce yıl boyunca ilham kaynağı olmuştur. Akgezenlerin tekrar gelmesini engellemek amacıyla Kuzey Kralı Mimar Brandon Stark, devler, insanlar ve ormanların çocuklarının yardımıyla buzdan ve büyüden oluşan dev bir duvar inşa eder. Nitekim gece nöbetçileri bu duvarın bekçileri olarak bu dönemde kurulur. Duvara gece nöbetçileri sur der.